Nüfusunun yüzde sekseni kırk dört yaş altında olan ülkemizde genç yaş grubunda en önemli ölüm sebebi travmalardır.
Son on yılda özellikle acil sağlık hizmetleri alanında yapılan iyileştirmeler, ulaşım altyapısındaki düzenlemeler sayesinde travmaya bağlı ölümler yüzde yirmi oranında azalmıştır.
Ancak sahadan alınan ağır yaralılar genellikle en yakın hastaneye götürülmekte, eğer burada tedavi edilemezse kendisini tedavi edecek hastaneye ulaşana kadar çok kıymetli kabul edilen ilk saat, yani altın saat kaybedilmektedir. Bu durum ölüm oranında, hastanede kalış süresinde, sakatlıklarda ve maliyetlerde artış ile sonuçlanmaktadır.
Yaralıların en yakın hastaneye değil de kendisini tedavi edebilecek en uygun hastaneye sevk edilmeleri gereklidir.
Usulsüz sevklerin önlenmesi, azaltılması, Kamu Hastaneleri Birliği tarafından en önemli verimlilik kriteri olarak kabul edilmektedir.
Gelişmiş ülkelerde hastanelerin travma açısından derecelendirilmesi ve alanda triyaj protokollerinin oluşturulması bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tartışmaya açılmış ve uygulamaya geçilmesi sonrası ölüm oranı yüzde dokuz, maliyetler ise yüzde yirmi beş oranında düşmüştür.
Ancak ülkemizde alanda travma triyaj rehberi ve hastanelerin travma açısından derecelendirilmesi ile ilgili bir düzenleme bulunmamaktadır. Bu durum ülkemizde üretken çağda binlerce vatandaşımızın hayatını olumsuz yönde etkilemektedir.
Bu alanda ülkemizin altyapı, personel ve donanım olarak eksiği yoktur. Organizasyon ve kayıt sistemlerinde yetersizlik mevcuttur.
İleriye dönük epidemiyolojik verilerin toplanmasına, analiz edilmesine, diğer ülke verileriyle karşılaştırmaya ve bilimsel olarak yayınlamaya ihtiyaç vardır. Uygulamada karşımıza çıkacak sorunları kaydedecek göstergelere de gereksinim olduğu son derece açıktır.
Projemizin ana amacı travma kaynaklı ölüm ve sakatlıkların azaltılmasıdır. Bunun için travmaların önlenmesi, olay yerinde, nakil sırasında ve hastanelerde uluslararası standartlarda tıbbi bakımın uygulanması, ambulans ve hastane arası koordinasyonun en iyi, en üst düzeyde sağlanması, travma hastalarını karşılayacak ekiplerin düzenlenmesi, hastanenin travmaya karşı kapasitenin artırılması ve travma sonrası rehabilitasyon hizmetlerinin yeniden düzenlenmesi amaçlanmıştır.
İzmir Kuzey Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği tarafından Travma Koordinasyon Birimi kurulmuş, travma ile ilgili bütün verilerin toplanması ve koordinasyon sağlanması amaçlanmıştır.
Kuzey bölgesine bağlı on dört kamu hastanesi donanım, altyapı ve personel açısından gruplara ayrılmıştır.